Oğlum. Oğlum dur. Koşturma etrafta. Üstün başın karışacak.
Anne, Atatürk nasıl biriydi?
Senin benim gibi biriydi. Bizden biriydi. Ama çok da başkaydı.
Ona da annesi kıyafetleri kırışmasın diye oynama der miydi? Kırışır mıydı onun kıyafetleri de?
Kırışmaz olur mu hiç? Kırışırdı tabii. Ama onun öyle bir duruşu vardı ki kırışıklıkları bile hiç gözükmezdi. Eğer sen de onun gibi zorluklar ve imkansızlıklar karşısında dimdik durursan, omzunda taşıdığın değerleri hiç unutmazsan, o zaman ben bile göremem o kırışıklıkları.
BizeYakışanDuruş, onun duruşu. Saygı, minnet ve özlemle anıyoruz.